Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Dynamike kasacağım. Yani Dynamike'da iyi oynamaya çalışacağım. Çünkü Dynamike'ı yeni şey yaptım. Yani yeni almadım da. Yani tabi görüyorsunuz, klasik Dynamike'ım var. Yeni alma oranım yok. Sesi kısalım. Şimdi ben burada geçen gün bir sürü karakter kasıp dinamit atlayışını aldım ve ben bunu boş almadım. Ve bende Dynamike'ın hiperi de var. Ama nasıl var bilmiyorum. Herhalde Star hediyesinden çıktı. 2 dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi şunları da alıp hemen başlayacağım. Savaş topunda oynayacağım. Orada kendimi geliştireceğim Dynamike'de. Dynamike oynuyorum. Bölüm 1 bu. Tamam. Ya bende şu an şöyle bir şey var. 2 tane jump yapabiliyorum ama üçüncüyü yapamıyorum arkadaşlar. Yani üçüncü jump'ı yalnız ben geçenlerde video izliyordum. Şeyde görüşürüz Dynamike üçlü jump'lar falan diye videolar gördüm. İnşallah doğru değildir. Çünkü öyle videolar yani öyle güzel oluyor şey falan. Bak örnek veriyorum, şurada bir yapalım bir şeyler. Aha bak, adama bir kez vurduk. Bu da başarı. <laughs> Aa hayret, Poco nasıl aldı ya Buzz'ı? Poco nerf ya. O sırada Frank falan. Ya sıfır zıplama abi. Abakan bomba. Hiçbir şey de yaramadı. Ya şu an Dynamike'da acayip kötüyüm orada. Ya acayip kötü değilim de fena değilim bence ya. İdare edilir seviye. Sürekli zıplamaya çalışmam dışında herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben yani kendimde Dynamike oynarken. Bak hani gülüm. Orada bir şey var. Orada bir varlık var. Tamam. Tamam, yavaş yavaş oluyor ya. Gel. Tamam. Tamam. <laughs> Olmadı. Abi hayır ya. Yedik. Ya bence şu anlık gayet idare edilir seviyedeyim diğerlere göre. Uy. Az önce Buzz'ın ultisinden kaçışımı gördünüz mü? O sersemlemeyi yedim. Ama yani böyle garip bir şekilde yedim. Yani yedim de yemedim de öyle bir şey. Bak. O ulti isabet etmedi örnek görüyorum ama oradaki şeyi isabet etti yani. O da bir başarıdır. Şu mayınlara bas bakayım. Bak şurada. Şöyle.
Gel bakalım buz. Uy. Ya bu Dynam A yedik. Aa, o kısmı he anladım. Arkadaşlar karşı takımda Boğora'ya kırmak için atmış onu, bak bak. Fena değilim bence. Var ya, Dynamike tek başlamamın sebebi Todix. Arkadaşlar orada videolarımı acayip de, yani zor çekiyorum. Şu an zamanım falan da yok. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu aralar 200 bu aralar bir video çekmiştim. Onda 20 abone kazandırdı bana. 281 abone de hemen 282 abonede kaldık. Şu an var ya bu videoyu izleyen herkes abone atarsa orada zaten 300 abone oluruz. Arkadaşlar amaç abone olmak. Aa 2 dakika, benim Dynamike aksesuarım da vardı, doğru. Ben onu hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Çoğu Dynamike oyuncusu sürekli onu kullanıyor. Önceki maçta ben aksesuarımın varlığını bile unutmuşum. Bak şöyle geleceksin. Getirdin attın ya akseyi. O hiş hiş atacaksın. Olmadı bak, zıpladım yanlışlıkla. Şurada Todix hareketleri. Mo Diana French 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 French. <laughs> Doğu rüyaları. Mo Diana French French. Ya ölüyorum sürekli ya. Dynamite'de ben çok mu ileriye atıyorum kendimi? Yo ne alaka ya. <laughs> Var ya Dynamite sen ne yapacağınızı biliyor musunuz? Ya amaç öyle Momo Diana falan yapmayı denemeyin sakın. <laughs> Olmuyor çünkü. Daha şimdi şöyle atacağım bombastic sahi. Ben niye Dynamite'a başladım biliyor musunuz? Çünkü şimdi ben şeydim, yeni bir hesap oluşturmuşlardı. O hesapta Dynamite'de milletin içinden geçmiştim. Sonra orada da havalara girdim. Ondan sonra başlayayım dedim. <laughs> Ne kadar güzel bir hikaye değil mi? Mutiana French French. Harbi güzel hikaye. Çok zor abi. Şu Clancy no skill. Ya bari skill gerektirin abi karaktere. Ya nerf getireceğiniz ya skill gerektireceğiniz. İki tane seçenek var. Mo Diana French. Bak şuna bak. Dynamite'da ben şey yapamıyorum. Şunu fark ettim. İki jump yapmak kolay. Ama üçüncü jump olmuyor abi. Üçüncü jump'ta bir gariplik var çünkü. Attık. Patlarken attık. Patlarken attık falan filan olmuyor abi. İşe şuna bak. Az önce de bu Dynamite'de şöyle bir sıkıntı var. Eğer siz meşgulseniz, yani yere indiğinizde yere indikten birkaç saniye sonra ateş edebiliyorsunuz. Öyle bir şey fark ettim ben. Motiona.
French, French, dit. Hayır abi, benim niye dibime attınız adamı? Benim ne günahım vardı size? Tamam. Hallettik. Boom. Klasik Dynamike'ın ben değerini bir aralar hiç bilmiyordum bu kadar değerli olduğunu. Devam ki destansı. Ben Clancy'nin rozeti çıktı. Çok Clancy oynayan bir insan değil ama fena değil ya. Bakalım, 6 dakika ne olmuş? Ya arkadaşlar, video çekerken bildiğiniz gibi ben videolarımı 10 dakika, 13, 13, ben 10 dakikaya 13 dakika arasında videolarımı yapıyorum. Benim kanalımda ondan uzun bir video gelemezsiniz. Yani öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Modiana Fringe. Bak oraya attık, şuraya attık, olmadı. O zaman Modiana yapacaksın. <laughs> Orada cidden o Dynamike jump'larını yapmak düşündüğünüzden çok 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 daha zor. Yani ne düşünüyorsunuz hiç bilmiyorum. Ama yani düşündüğünüzden zibilyon kat daha zor. Diana. Şuna bak yani. Örnek veriyorum, şu Modiana'yı yapmak yerine ben Brawl Stars'ın en iyi Mortis oyuncusu olurum. Bir de kalkan yaparken Momo Diana yapamıyorsun. O sıkıntı. Şuna bak. İşe bak. Frank'in ultisinin ne kadar sersemlettiğine bak. Abi adamın yaptığı işlere bak ya. Geldik. Mo Diana. Yalnız böyle acayip şey. Aslında iyi yerde zıplayarak adama dalacaksın he. Öyle her yerde de adama böyle dalarsam aslında kaybederim. Çünkü bak izle. Nasıl olmadı öyle göre ama. Mutti. Ne görüyorum? Öl bakayım sen. Al bakalım Crow. Öldüm bakalım sen Crow. Mutti. French, French. Öyle görüyorum. Ben bence şu an acayip kötüyüm Dynamite'da. Var ya geçen şey böyle Dynamike videoları izliyorum. Bu Dynamite'ı nasıl öğrenirim falan. Şey ya. Şuna A attık. Var ya takımda sıfır yararım var. Aslında biraz var ha. Ama acayip az. İzle. Dynamite'de yapabildiğim en havalı şey şu. Baba yapamadım onu da zaten. Modiana French. French, French, French. Uruç, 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 uruç.
French, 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 French. Bak o son yerde bir şeyler becerdim. Onu da yapamadım zaten çok iyi. Ama yani bence gayet iyiydim. Bu tur diğerlerine göre daha iyi oldu. Harbiden iyi oldu ha bu tur. Kaç dakika? Tamam. 9 dakika mı? Yuh, tamam, son maç. Bu maçtan sonra bitiyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geleceğiz sonra. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olmayı gerçekten unutmayın. Abone direnmek istemiyorum. Ama yani gerçekten videolarımın karşılığını almıyorum ha. Bir tane videodan yani bir tane şey anca kazanıyorum. Bir abone. Bir abone de kazanmıyorum bazı <laughs> videolar. Bazı videolarda var ya. Şey böyle dünyanın anlamlı videolar yapıyorum. O da zaten işlemiyor. Ya o gramcık canlı ne yapacaktım? O değil, gaz bayağı iyi. Ben varken gol atmayacaksın arı. Aslında onu ben değil Dynamike yaptım ama. Yine de ben havalara gireyim. <laughs> Böyle böyle olacak. Diana French. Şuna bak abi ya. Ya 10 gram Todix falan adamın üzerinde zıplıyor. Ben yani nasıl yapacağım da kendimi Todix'le karşılaştırmayacağım. Çünkü zaten Todix dediğin kaç yıl Dynamike oynamış adam. He, değil mi? Bu video değil mi, bir de şöyle bir şey oluyor. Bu video böyle Todix yanıt veriyor şey böyle. Ben Dynamike oynamıyorum. <laughs> Ne gülerim. Diana French. İzle, Momo Diana yapacağım. <laughs> Mo Diana French, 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 Crash. Ya bu ne ya? Gerçekten çok zor. Ama çok havalı. <laughs> Tamam izle, mod açtım. Mo Diana French. Şuna bak, mod açtım diyorum. Adamın üzerine atlıyorum. Orada yanlış yere attım diye sırf. Ne Pearl, cidden o kadar kötü müsün abi ya? Tamam bir vay vay. Nasıl ölmedi? Tamam o zaman ölmediyse şu ölsün bari. Diana. Ya ne oluyor ne göre? O nasıl oldu abi? Şuna bak, daha adam hasar yemiştir inşallah. Tamam. Açtım moda bu sefer harbi açtım. Açtım vallahi açtım. Ya abi bu kadar kötü oynayan arkadaşlar doğru söyleyeyim, benim gibi benden daha kötü Dynamike oynayan var mıdır bu dünyada, merak ettim he. O kadar kötü oynuyorum. Osman'dır. Diana French, French, Crash.
French, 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 French. Ya havalara girdim, çok havalara girdim. 12 saniye tamam. 12 şey. Aslında isteyince gayet de iyi oynuyorum bence. Tamam. Star hediyesi veriyor musun? Vermiyorsun. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Geliyor mu bu? Hayır. Şöyle yapalım. Ben bir tur daha atayım hemen kazanayım. Ondan sonra şu star hediyesini açalım. Bitirelim video, tamam mı? Tamam, ben maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kazandım. İkinci maçımda kazandım orada. Zor muydu? Evet zordu. Tamam. Açtım. Sırf Süper Ender Star hediyesi için girdim hallere bak ya. 2 dakika, kaç jeton veriyor? 40 jeton. Aslında bunu da açarız aslında. PSTP'si verir herhalde. Ben bir tur daha atayım geleyim. Evet arkadaşlar, bu maçı da bitirdim. Ya versin lütfen. Versin. Aa, vermedi. Ya bundan birazcık daha lazım bana. Ya üf. O kadar şey yaptım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.